Doğan Bey merhaba.
Merhabalar hocam, buyurun.
İyi misiniz?
Bomba gibiyim çok şükür. Sizler nasılsınız, değil misiniz?
Çok güzel. Sağ olasın. Çok teşekkür ederim. Yaklaşık iki yıldır seninle görüşüyoruz.
Evet.
Ee, bazı sağlık problemleriniz vardı. Ee, beslenme tavsiyesinde bulunduk. Bazı ürünleri tavsiye ettik ve iyileştiniz. Ee, neler sonra başkalarına faydalı oldunuz. Birçok insanın sağlığını kazanmasına vesile oldunuz. Ee, bu süreçte neler yaşadınız? Bunu kısaca bir özetleseniz.
Tabii hocam. Ee, işte ben de iki bin dört yılından beri yaşadığım bir e, iltihaplı romatizma rahatsızlığı vardı. Ankilozan spondilit diye bir rahatsızlık. Yani normal şekillerde işte iğnelerle ayakta kalabiliyordum. Yani iki bin dörtten beri çekiyordum o sıkıntıyı. Yani iğne vurulmazsam problem yaşanıyor. Zaten bu hastalığı bilen iyi bilir.
Ne gibi problem yaşıyordunuz?
Yani şimdi şöyle problemler yaşanıyor. Zaten e, eklem romatizmasının en büyük sıkıntısı işte eklemlerde kaynama oluyor. Eklemler şişiyor. E, yani rahat hareket edemiyorsunuz. E, tutulmalar oluyor.
Evet.
E, mesela gece uyanmalar oluyor. Uyuyamıyorsunuz belli bir saatten sonra yatarak uyuyamıyorsunuz. Çünkü hep aynı yani şekilde uyuduğunuz için seferde eklemlerde ağrılar başlıyor. Mutlaka e, düzelmeniz gerekiyor. Yani şeklinizi değiştir- değiştirmeniz gerekiyor. Oturarak uyuyordum mesela o saatten sonra ben. Öyle sıkıntılarım vardı. Gün içerisinde işte bazen işte bacağımı kaldıramıyorum. Sürerek, bacağını sürerek, ayağını sürerek yürüyorsun. Böyle sıkıntılar vardı.
Evet.
E, yaşanıyor dönem dönem. Bunun tabii bu problemi şöyle, hastalığın şöyle bir sıkıntısı var. Hani ateşli dönemi var. Çok ağır geçiriyorsunuz. Bazen yavaşlıyor. Dönem dönem, mevsim mevsim değişmeler oluyor. Bu şekilde sıkıntılarım vardı.
Peki, peki ne oldu? Şu an sağlığınız gayet yerinde biliyorum ben.
İyiyim.
Zaman zaman ziyaretlerde de görüyorum. Gayet sağlıklısınız. Ne oldu?
Evet.
Nasıl oldu bu durum?
Hocam şimdi şöyle, dediğim gibi kullandığım iğneler benim yani ilaçlar ağır ilaçlardı. Yani onlar içmeme rağmen yine gibi şey, yani problemler oluyordu benim, sıkıntılarım oluyordu. Ee, işte sonra sizinle işte görüştük. İş yerime buraya geldiniz. E, bahsettiniz. E, beslenme düzenlemesiyle alakalı bilgiler verdiniz.
Evet.
Ee, işte ürünler kullandık. E, çok şükür yani yirmi gün içerisinde ben etkisini görmeye başladım. Yani e, benim gece uyanmalarım falan bitti. Gün içerisindeki ağrılarım azalmaya başladı falan. Yani gece uyanma olayım bitti benim yirmi gün. Hatta zaten benim çocuğum olmuştu. Ee, onunla birlikte başlamıştım ben. Ona denk geldi yani.
Evet.
E, çok şükür yani o günden beri iki yıl oldu neredeyse. Çok şükür. Pardon hocam bir saniye. E, iş yerinde olduğum için. yirmi beş lira fiyatlar. Ee, çok şükür. Ee, geçti. Bir sıkıntı yaşamadım ondan sonrasında. Yani yirmi iki ay kullandım tabii. Hemen, hemen bırakmadım. Ee, Allah'ıma şükürler olsun. Yani iki yıldan beri e, doktor kontrolünde e, ilaçlarımı da bıraktım. E, ağrılarım da yok. Yani gece uyanmalarım bitti. Yani sürekli de kullanmıyorum. Yani iki üç ay, iki ay kullandım. Sonrasında e, işte bir kere kontrol yaptım. Ayrıca yine bir iki ay kilo kontrol için bunu kullandım. E, bir ayda dokuz kilo verdim.
Kaç kilo verdiniz?
Bir ayda dokuz kilo verdim ben.
Oo, süper.
E, çok şükür. Yani e, Çok memnun kaldım. E, tabii bu durumu gören annem de işte kiloları vardı. Annem de kullanmak istedi. E, tabii orada şüphe, şüpheleri var. Ön yargıları mutlaka oluyor insanların.
Evet.
Annem bendeki faydayı görünce işte kayınvalidem de kullanmış. O fayda gördü. İçinde problem var. Çok var da işte yani sayamıyorum şu anda. Ee, onu görünce annem de işte kullanmak istedi. Annem benim iki ayda on altı kilo verdi. Yata yata. Spor yapmadan. Yürüyüş, yürüyemiyordu. Yani penguen gibi yürüyordu. O sürekli yürüyüşü vardı bilirsiniz.
Evet.
E, o şekilde yürüyordu. Merdiven rahatını çıkamıyordu annem benim. Ve şu anda üç kilometre yolu tek seferde gidiyor. Dinlenmeden dümdüz gidiyor yani. E, denedik biz bunu.
Çok güzel.
E, çünkü evi bizim burada üç kilometre ötede. E, ve yorulma yaşamadan gayet sağlıklı bir şekilde gitti, geldi yani. O da memnun kaldım. Hocam bu şekilde çok var aslında yani böyle farklı farklı, farklı problemler. Çevremdeki insanlara bahsediyorum. Yani kronik sıkıntıları varsa insanların kalıcı çözüm bulmasında sonuç alıyoruz Allah'a şükür olsun.
Evet.
Onlar da mutlaka yakınları var, onların var.
Çok güzel.
Onlar da onlara bahsediyor. Onlara görüşüyorum, onlara tavsiye ediyorum. Ee, kullanım şekli olsun, şu olsun, bu olsun, ne kullanması gerektiği, sağlıklı beslenme konusunda eğitim alıyorum şu anda işte aynı şekilde siz, sizden, sizler gibi. O şekilde güzel sonuçlar alıyoruz.
Harika. Çok güzel. Herkese tavsiye ediyorsun anladığım kadarıyla.
Hocam aynen şimdi iş yerim, zaten ben kitap kırtasiyeciyim burada.
Aha.
Mutlaka gelen müşterilerime bahsediyorum. Çünkü herkes arayış içerisinde.
Evet.
Yani biz de sizler gibi, sizin de durumunuzu ben biliyorum, eski halinizi biliyorum. Yani kalp hastasıydınız eskiden daha önce. Ee, hepimiz damdan düştük yani. Damdan düşer, düşerek tanıştık bunlarla.
Evet.
Hani e, olsun bu olsun, ne kullanması gerektiği, sağlıklı beslenme konusunda eğitim alıyorum şu anda işte aynı şekilde siz, sizden, sizler gibi. O şekilde güzel sonuçlar alıyoruz. Yani.
Harika. Çok güzel. Herkese tavsiye ediyorsun anladığım kadarıyla.
Hocam aynen şimdi iş yerim, zaten ben kitap kırtasiyeciyim burada.
Katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Var hocam, yani şöyle bir şey var. Ee, en güzel artısı hocam şu, e, bir yan etki falan filan söz konusu değil. Yani tamamen e, besin. E, ve de e, çoluk çocuk kullanıyoruz. Yani çocuğuma gönül rahatlığı kullandırabildiğim ürünler bunlar.
Harika.
Bugün marketten aldığımız e, Fanta'nın, kolanın içerisinde neler, neler var neler yani. Zararını herkes biliyor. Yani onları göz, gözümüz kapalı çocuklarımıza yedirip içiriyoruz. Ee, bunlar onlardan tertemiz bir ürün yani. Yani hiçbir katkısı olmayan doğal ürünler. Ee, bakanlık onayı da var.
Evet.
Yani gönül rahatlıkla kullandırabildiğim ürünler olması, yani insanlara tavsiye etme açısından büyük bir artı benim için yani.
Evet, doğru.
Gözüm kapalı tavsiye edebiliyorum yani. Anlatabildim mi hocam?
Kesinlikle ve sonucunda da faydasını görüyor insanlar.
Yani.
Çünkü vücuda ciddi bir destek vermiş oluyorsunuz. Peki çok teşekkür ederiz katıldığınız için. Allah'a emanet olun.
Hocam saygılar.
Eyvallah.